Sevmem Apple'ı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator iki bin on beşteyiz. Ve, e, bugün farklı bir iş yapacağız. Bakacağım, bir şeyler bulursam güzel bir gökdelen falan güzel olabilir. Kanala abone olup like atıp katıl butonundan destek vermek isteyenler için aşağıda bırakacağım. Ve bütün ekibimin kanalları da aşağıda. Katılın, herkese abone olmanızı tavsiye ederim. Daha çok video gelecek. Şimdi hemen videomuza geçelim. Geldim bile arkadaşlar. beş dakikamız var. Şuradan bir ufak bir işimiz var. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi işimize devam edebiliriz. Şimdi Construction Simulator iki bin on beşteyiz. Yani arada atacağım demiştim zaten. Ee, güzel bir iş bulalım ya. Apartman iyiymiş. Ofis binası da güzel gözüküyor. Köşkü mü yapsak? Aslında olma ihtimali var. Ee, şu da iyiymiş ha. Vallahi iyiymiş. Güzel. Ne yazıyor? Bana bir şeyler bir şeyler atıyor da yine arkadaşlar. Bir dakika. Bakayım bir hele. Hele bir bakayım ne yazıyor. Allah rızası için ne yazıyor? Tamam, yaz. Yaz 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 yaz. Big Hill bin beş yüz metreküp toprak kaz. Tamam. Bu işi yapalım. Ofis binasının birini iptal ediyorum. Tamamdır. Çok çok uzun bir video olmayacak ama sizler için canımız feda. Yani bilmiyorum, bakacağım. Şimdi şu Big Hill'i bir alayım. Hatta swimming pool nasıl? Biri beni arıyor. Arasın. Umurumda değil. Tamam. Ee, Big Hill arkadaşlar aldım gitti. Ee, trollüm böylesi zaten, öyle diyelim ve devam. Şimdi ne oldu, bir dakika, iş aldık da. Bir dakika bekleyin. Arkadaş durmadan arayıp durunca sinirimizi bozuyor. Ha. Tamamdır, şimdi düzeldi. Arkadaşlar şimdi e, Big Hill bin beş yüz metreküp toprak kaz. Evet, bin beş yüz metreküp bayağı büyük bir rakam ve biz bugün hangi aracı kullansak? Modlardan gitmek istiyorum da mod ne var ki modda?
Ya elli altı mı kullansak? Cat mi kullansak? Cat, Cat yapalım bence ya da Volvo mu olsun? Komatsu mu olsun? Komatsu yok. Komatsu'nun şeyi sıkıntıydı. Ee, ama iki bin on beşte de bir Komatsu'yu görmek isteriz abicim. Sıkıntı da olsa ben yaparım yani. Ya Komatsu kullanalım. Olursa. Neyse ya, kısmet değilmiş. Ondan ee, otuz altı olsun. Şimdilik otuz altı olsun. kırk beş bin metreküp toprak kazıyoruz. Bro. Evet, şimdi sizlerle birlikte inşaat sahasına gittim bile. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada burada da bayağı büyük bir hafriyat varmış ha. O kadar beklemiyordum. Burası bayağı büyükmüş. Videoları severseniz eğer bana lütfen belirtin. Yorum atın. Yorumlara cevaplamaktan keyif alıyorum. Lütfen. Yorum atın. Saçma da olsa bir şeyler yazın. Tabii küfüre bulaşmayın. Vallahi direkt banlarım. Hadi. Evet arkadaşlar, direkt şu anda görüyorsunuz. Bak, kazabileceğiz mi buraya, o da belli değil. Bakalım bir. Ha doğru, V'ydi bunun kokpit kamerası. Kazılır mı ki ya? Bir dakika bakacağım. Aa kazılıyor kazılıyor tamam da. Neye yine bug'a mı girdi? Aa pardon. Unutmuşum arkadaşlar, P C sürümüne alıştık ya. iki bin on beşte zamanının en iyi P C sürümü. Vallahi. Ama ben size diyeyim de bu böyle nasıl kazılacak bilmiyorum. Böyle hiç kazmıyor bu arada. Niye? Ha tamam, çözdüm şimdi. Aa, çözdüm. De ben orayı nasıl kazacağım şimdi onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar bir dakika. Peki biz ona arkadan yetişebilir miyiz? Bir, bir araştırma yapıp geleyim hemen. Hmm, nereden biz bunu kazabiliriz? Nereden ta tepesine çıkabiliriz? Ee, arkada var mı bir yol? Arkadaşlar şimdilik böyle yani Construction Simulator. Vallahi arkadan bir dolaşayım da. Dolaşılıyor mu? Evet. Tamam, çık. Tepeye doğru çıkmaya çalışacağım da. Çıkar mı? Yani iki bin on, iki bin yirmi dörtte Construction Simulator iki bin on beş oynuyoruz. Vallahi içim titredi böyle ya. Bu oyunu hiç ettiler zamanında yani.
En azından mod desteğiyle bir şeyler yapılabilirdi. Her şey öylece kaldı bitti yani oyun. Oyun çöp oldu diyebiliriz. Şu anki P C sürümünde o yolda ilerliyor. Çöp olma yolunda. Ve daha iyi bu arada öyle olması. Çünkü en azından D L C'leri falan bitiriyorlar. Biz de zengin, zengin kalıyoruz. Paramız bitmiyor. D L C'lerin bitmesi doğru da. Şimdi size bir, e, fotoğraf şeyi açayım. Var ya burası. Oğlum efsane gözüküyor ya. Bir de bir tane fotoğraf alayım. Evet. Şimdi iki bin on beşteki, e, otuz altımızla devam edelim. otuz altı şu an P C'de yok. otuz sekiz var onun yerine. Onu da söylemiş olayım. Yani bayağı da iyi. Peki niye kazmıyor? Onu ben de anlayamadım ama onun bir yolu vardı az önce söylemiştim. Evet şimdi buraya gelelim. Profesör faydalanma da. Heh, tamam. Evet, anladım şimdi arkadaşlar. Tamam, şimdi anladım. Derdimiz şurasıymış. Vallahi şöyle güzel bir görüntü hazırlayayım size. Siz de izleyin. Görüntü. Oo. Bu videoyu bir bayağı bir izleyin be arkadaşlar. Benim şu gelir işimi bir halledelim. Bu arada salı günü doğum günüm. Doğum günümde de video gelme ihtimali yüksek. Akşam atarım. Bakacağız bakalım yani. Bir fikir yok şu anda. Tamam. Evet, kazdık bayağı şu anda. Ne yapmaya çalıştım ben de anlamadım ama bakacağız bakalım. Bir de arkadan destek verince ben bunun ta tepesine kadar çıkmam lazım. Test ediyoruz arkadaşlar şimdi. Bir dakika hemen şöyle. Pardon şöyle. Bir dakika, bunu ben bir şekilde çıkarmıştım zamanında. Ben hayır hiç bu işi yapmadım da. Ben de ilk defa yapıyorum. Ama bir de ilk defa yapmazsam niye yapmak isteyeyim? Çık gelmesi lazım ileri doğru. Gelmiyor. Kovayı birazcık daha yakına doğru saklayacağız.
Yeni kontratlar mevcutmuş. Tamam Eyüp amca, yakında bakarız. Ee, şimdi iyice yakınlaşacağız. Ve dibine kadar girdikten sonra kaldıracağız ekskavatörümüzü. Size benden eğitim arkadaşlar. Bakın buradan tepeye kadar çıkmamız lazım yani. Yapıl-, yapılabilir, mantıklı. Çıkacağım şimdi, bir eğitimini izleyin ilk önce. İlk önce paleti böyle dikersiniz tepeye, tamam mı? Sonra kepçe kısmı hala yerde eder ve bekleriz. Bir dakika, hop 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 hop. Ee, bir dakika. Şimdi buradan kaldırmamız lazım. En azından bir tırmanma becerisi vardı. Oyunda bakalım bir onu gösterecek mi? Hayır, bir dakika. Azar azar yavaş yavaş. Tepesine çıkmam lazım arkadaşlar. Çıkarım hatta ben de. Bir dakika. Tamam. Şimdi bunlarla bunun tepesi buraya kadar kalkması lazım. Hemen size de birazcık bilgi olsun. iki bin on beş oynayanlar bu işi yapması lazım yani. Harbiden keyifli. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen aracımızı şöyle yavaştan kaldırıyoruz. Evet. Sonra şuradan destek alacağız da bir dakika ama. Şu aracı iyice bir getireyim. Heh. Burnunu soktuktan sonra içeri yavaşça kaldırıyoruz. Tamamdır. Sonra ilerliyoruz. Evet. Eğitimimiz şu anda başarıyla devam ediyor. Bakın arkadaşlar bundan hızlıca çıkıyor, çıkacağız şimdi. Bakın şimdi geliyor, görüyor musunuz? Bunların hepsini ben biliyorum. Yavaş yavaş tepeye kadar çıkacağız. Şimdi asıl amacımız şimdi bir daha da yakına getirmek ve paletleri sürerek çıkarmak. Evet. Şu anda tutunması lazım. Evet. Bayağı da yakına geldik. Tutunuyor galiba. Evet. Tutunuyor. Sonradan hemen ayağıyla bu tarafa doğru bir hamle yapıyoruz. Arkadan destek alıp üste doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bizim asıl derdimiz buradaki işlevi yapamamak da niye olmadı onu anlamadım. Az önce kalkmıştı. Bir dakika, bana bir hak daha verin çünkü ben bunu gerçekten biliyordum. Unutmuş olamam yani. Bir dakika. Ben halledeceğim şimdi. Heh, tamam. Şimdi dedim çünkü. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek aşağı düşüyoruz. Durun, halledeceğim. Bir süre daha verin. Tamamdır. Çünkü arkayı ayarlayamadım. Ondan düştü. Tamamdır. Bakın şimdi şu anda bir sıkıntı olmadan çıkması lazım. Onu ilk de bir anda yapacağız arkadaşlar. Onu hemen öğreteceğim. Evet. Tamamdır. Bir dakika, bir dakika. Az sabırlı olun. Tamamdır. Az sabırlı olun. Hop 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 hop. Aa, tamam. Evet, demiştim size zaten. Ama buradan devamına nasıl çıkacağız? Şimdi o var. Şöyle bir fotoğraf alalım. Oo. Hayır hayır. Hayır o değil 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 değil. Abicim bence direkt onun tepesine çıkmayı becerebilir miyim onu da bilmiyorum da. Bakacağım şimdi, deniyorum. Bakıyoruz hemen. Arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, tamamdır. Araç bayağı iki büklüm oldu. Evet, şimdi buradan ilerliyoruz. on dört dakika. Evet, şimdi muhtemelen tutunması lazım. Artık yani Liber hadi. Hadi Liber gücü. Hadi Alman gücü hadi. Hadi Alman gücü. Saks da bu arada süper bir araç. D L C değildi ama bu arada şeyle. Yani bu yani demek ki tırmanılmıyor mu acaba ya da tırmanılıyor da ben mi yapmadım? Neyse yani görüyorsunuz. Bunun daha en üstüne nasıl çıkabiliyorduk onu unuttum var ya. Çıkılır aslında bir şekilde de. Hemen bir kez daha deniyoruz. Deneyelim hemen. Heh. Aslında olması lazım. Ama niye olmadı onu anlayamadım. Bir türlü.
Ya bilmiyorum ya. Böyle arkadaşlar yani o tepeye çıkarmak belki de imkansız. O da olabilir. Evet, şimdi gerçek hayattaki gibi yaparız. Evet, şimdi hemen ayarını yapıyoruz. Arkadaşlar geriye doğru geliyoruz. Evet, tamamdır. Gerçek hayatta da zaten adam böyle beyin kanaması geçirir. Tamam. Derdimiz beyin kanaması geçirtmekse operatöre başarılı. Ama değil. Ve ekskavatör bir kez daha düşüyor. Hayır. Evet. Ekskavatörle çıkılmıyormuş demek ki. Neyse o zaman aracı bir sıfırlayalım. Yani şu baglardan bir kutu alabilseydik. Evet ama arkadaşlar niye bu böyle oldu onun hiçbir mantıklı bir açıklamasını bulamadım. Yani iki bin on beş zamanında bu arada oyun efsaneydi. Harbiden alıp oynamayanlar oynayabilir. Görüyor musunuz ne kadar iyi kazıyor? Yani mesela bir de kabinini göster. Kabinde böyleydi. En azından iki bin on beşte oynadığım şey aynalar da varmış bakın iki bin on beş zamanında. Varmış yani iki bin on beşteki aynalar mesela niye bu kadar F P S düşürmüyor? iki bin on beşteki aynalar niye bu kadar az? Ya da F P S hiç düşürmüyorlar. Şu anki P C sürümde aynaya geçemiyorsun yani. yüzde altmış beş şöyle döksek. Hemen arkadaşlar ben şöyleden de bir tane vuruyorum. Ve biz en iyisi şimdi şöyle bir bırakalım. Ee, aracı da şöyle bırakalım. Çünkü bu işten olmayacak. Bu iş bayağı zor. Ee, bu iş bayağı bayağı zor. Biz bir tane arazide bir kazma işi alalım. Daha mantıklı. Ben de bir duşa falan gireceğim. Falan bir işlerim var. beş dakika bir bekleyin.
Evet arkadaşlar, bunu da buradan konuşturmayı açabiliriz. Sesi neredeydi? Susturma. Tamamdır. Susturmayı kaldırdım. Şimdi e, arkadaş vardı bizim bir tane de durmadan çenesi düşüp koşuyor, konuşuyor. Kafam ağrıdı, ondan susturmuştum. Hmm, neyse onu boş verin. Şimdi Construction Simulator yirmi iki. Neredeydi bizim işimiz? Hemen yapalım arkadaşlar. Bakayım da bu. Oğlum sakın lan. Hayır, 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 hayır. Bu olamaz. Bu o imkansız arkadaşlar, o değil. Bunu iptal ediyoruz. Çünkü bu vali havuzunun oradaki basit bir e, iş, hatırlıyorum. Yani daha mantıklı bir görev bulacağız. No, apartment house var. Yok değil. T F Bow var bu arada. Büyük, zor bir iş gibi gözüküyor. Earthworks var. İşaretlenen bölgeyi kaz diyor. Bakayım neymiş. Merak ettim. Neresi? Hemen gidelim. En azından böyle bekleme ekranı yerine böyle siyah bir şey olup bir anda gelse daha mantıklı. Yok ya, burada değil arkadaşlar, hayır. Bu da değil, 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 değil. En azından bakayım tekrar bir. Mimar görevlerine geldik. Big Hill Excavator Training, bu da değil. Zor bir hafriyat vardı ya. Bu da değil. Ee, Post Office var. Theatre var. Bu ne? Bir tane vardı böyle devasa bir iş veriyordu bize. Ama hangisi? T F Bay mıydı? Diye Helle. Diye Halle'ye bir bakalım. Bu neymiş? Bunu da bir öğrenelim. Olmazsa videomuzun sonuna geldik zaten. Bakalım. Aa, evet, tamamdır. Şimdi tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, asıl hafriyat burada başlayacak. Yani burada bir video, ekiple bir video isteyen varsa diye hele de diye hallede e, isteyen varsa yazabilir bana, biz de oradan hallederiz. Ekiple güzel bir, bu arada otomatik kendi niye çalışıyor? Anlayamadım, bug'a girdi. Kendi kendine çalışıyor. Heh. Tamam. Şimdi otomatik çalışması durdu galiba. Evet. Şimdi biz çalışacağız. Arkadaşlar hemen birazcık hafriyat yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Evet. yüzde yüz şöyle kenara atalım.
İlk önce önünü alıyoruz. Ve aksiyon kamerası da bu şekilde bu arada. Harbi ya. Oo. Süper oldu. Aksiyon kamerasıyla da böyle bir fotoğraflar alabilirsiniz. Serbest kamerayla da ben sabitleyeyim, siz izleyin. Keyfinize bakın. Arkadaşlar vallahi güzel ya. En azından yani iki bin on beş deyip geçmemek lazım. Burada bir ton emek var zamanında. Yani multiplayer oynan olan ilk Construction Simulator P C oyunu. Multiplayer olan ama tabii ki onu söyleyeyim. Görüyorsunuz zaten. Hızlıca başladım ama abi size bir şey diyeyim mi? Bu iş harbiden iki bin on beşte bir multiplayer güzel olur ya. Bilmiyorum da yani iki bin on beşi oynamamız lazım. En azından birazcık azıcık daha uzatalım şu videoyu. Çünkü sizlerle birlikte olmak bana keyif veriyor. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Artık dünyanın her tarafında açığız kanalı. Her tarafta aç açık olarak, e, yayınladım. Herkes izleyebilir. Bütün dünyadaki herkes için açık. Antarktika dahil. Bilgilendirici videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmanız yeterli. Daha da daha bir şey istemiyorum zaten, ne isteyeyim. Tamamdır. Yüzde kaç oldu? Bu arada ben bayağı iyi kazdım da. Kaç oldu yüzde? Yüzde üç oldu da yani. Burada bayağı büyük bir iş. Vallahi arkadaşlar iki bin on beş zamanının çok çok iyi bir P C oyunu. Hala da devam eden bir seri Construction Simulator. Ama yani şu anki P C oyununda bu ciddiyeti, şuradaki yakaladıkları ciddiyeti göremiyoruz yani, onu söyleyeyim.
Yani buradaki yakaladıkları ciddiyet yoktu. Ama ben ciddiyet yoktu dedim sadece. Oyun efsane. Oyun efsane. Zaten Astragon'la da işbirliğim var. E, kötülemek gibi de bir niyetim yok. Zaten oyunlarının kalitesini görüyorsunuz. Kötülenecek bir şey de yok. Sadece işte iki bin on beşteki ciddiyet şu anda yok demek istedim. Başka bir şey değil. Evet, Dynapack'in videosu da gelecek. Kodunu da Karsten, saygıdeğer Karsten Astragon'dan yollayacak. Ve biz de işlerimizi halledeceğiz. Arkadaşlar harbiden kanalın ilerlemesini istiyorum. Eğer güzel bir seri olsun isterseniz sizlerle, sizlerle birlikte küçük bir video da yapabiliriz. Bir de videolar şarkılı mı olsun, ben konuşayım mı, birini seçin. Çünkü şarkı olunca daha fazla izleyici çekiyor. Onun farkındayım. Hızlandırayım mı normal mi olsun onu da söyleyin. Hızlandırılmış video olunca gözleriniz ağrıyabiliyor bazen. Yani o zaman son kepçemizi vuralım, videomuzun sonuna gelelim. Az da zaten zaman olmamış, yirmi beş dakika. Hemen şöyle alalım. Evet, gördüğünüz arkadaşlar. Orada da var ya, süper gözüküyor ha. Grafikleri zaten on numara. Yani Construction Simulator iki bin on beş ya. iki bin on beş olmasına rağmen grafikler hiç fena durmuyor iki bin yirmi dört yılında. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kepçemiz size görüşürüz diyor. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.